Son otuz yılın e, neredeyse sahile e, kuş uçuşu iki üç kilometreye kadar e, en fazla kar aldığı bir dönemdeyiz. E, ve e, hava şartlarından dolayı ilk defa Alanya'da e, bizim yaşıtlarımızdan daha küçük yaştaki çocuklar ilk defa karı bu e, gözle gördü, gözüyle gördü. Görmeyen e, ve onlara temas edemeyen genç çocuklarımıza da biz de bugün belediye olarak bir sosyal e, aktive yaptık. Sosyal aktiviteyle limanda, e, şelale önünde ile kamyonlarla kar getirdik ve onlara bir hafta sonu eğlencesi olarak ve onlara renkli bir hafta sonu eğlence olarak böyle bir yaşatmak istedik ve e, görüyorsunuz ki çocuklar çok mutlu. Biz e, Alanya'da sosyal aktiviteler konusunda birçok projelere imza atıyoruz ve atmaya da devam edeceğiz. Her şey insanların mutluluğu, refahı için. E, bu zor günlerde, e, ülkemizin içinde bulunduğu bu durumlarda insanların böyle bir sosyal aktiviteye ihtiyacı var. Sosyal projeler. Sen bana ne atıyorsun? Ne oldu? Bayağı kalabalık. Onlar, onlar bayağı kalabalık. Sen hazırlıklı. Acımıyor.
Sadece çocukları sevindirmedim. Başkanım, büyükler de sevindi.
<laughs> Abi siz görmüşsünüzdür bugüne kadar kar ya.
Ben Almanya'da yine bizim orada bu.
Baksana çocuklar ilk defa gördük diyorlar. İlk defa görenler var.
Bak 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 bu yaşta gördüm.
Maşallah.
Vallahi.
Ben teşekkür ediyorum. Tamam.
Bekleyin de kameraya teşekkür ederim.